Oto yıkamacısıyla sohbet edelim. Kendisini birazcık tanıyalım. Yoldan geldi, yorgun aynı zamanda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fatih Bey.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Oto yıkama.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet bakalım.
İsminizi önce bir öğrenelim.
İsmim Fatih Bey. Hayrettin Hande İçdış.
Bravo mu? Taraftarlarınızla beraber mi geldiniz?
Evet Fatih Bey. 5 TL karşılığında tuttum onları.
İyi yaptınız.
Sağ olun.
Hayrettin.
Hayrettin Hande İçdış.
Anladım efendim.
Evet, çok iyi.
Hangisini kullanayım? Hande'yi mi kullanayım?
İç dışı kullanın.
Tamam olur. İç dış.
Belki o zaman içli dışlı oluruz.
Peki efendim. <laughs> İlk soruyu ben size sorayım.
Tabii ki buyurun.
Dinleyiciler birazcık zaman kazansınlar efendim.
Evet Fatih Bey.
Sonra zaten sohbet ilerler, kaynaşırız. Bir taraftan Twitter'dan gelen sorulara bakacağız.
Kaynaşırız.
Bir taraftan uygulamada oylama ne durumda ona bakacağız. Aynı zamanda bu bölümü kaydediyoruz. YouTube kanalımıza abone olursanız bu bölümün görüntülü halini önümüzdeki günlerde 6 ay sonra değil tabii.
6 ay sonra.
Hocam zor ama öyle kolay değil yani. Ben biraz zor beğenen bir adamım. Orayı kırp burayı bilmem ne falan bile.
Evet, evet.
Zor oluyor. Görüntüler elimizde mevcut. Peyderpey yüklüyoruz YouTube kanalımıza. Fatih Yıldırım com.tr, youtube.com/Fatih Yıldırım com.tr. İlk soruyu sorayım hocam ben size.
Buyursunlar.
Oto yıkama nedir? İlk soru benden size gelsin. Oto yıkama nedir?
Tabii ki Fatih Bey. Fatih Bey, günümüz Türkiye'sinde biz oto yıkamacısı demiyoruz aslında.
Ne diyorsunuz?
Oto kuaförüne dönüş yaptık. Neden dönüş yaptık? Oto yıkamacısı iken 10 TL alırken kuaförken 20 TL alıyoruz şu anda.
Alıyorsunuz. Bu ses tonu nedir acaba?
Yani acaba bazen işte para karşılığında oluyor ya, 10-20'ye çıkınca böyle kalınlaşıyorsunuz.
Yani berber kuaför.
Aynen öyle, berberler 5 liraya saç sakal yapıyordu. Şimdi 15 liraya yapıyor mesela.
Niye? Kuaför oldu.
Kuaför oldu çünkü, kuaför oldu.
Oto kuaförü.
2 tane led tabela çaktı dükkanın önüne, geçmiş olsun kuaför.
Bitti.
Bitti gitti. Dilerseniz gerçek anlamda oto yıkamayı anlatalım Fatih Bey.
Anlatır. Gerçek anlamda oto yıkamayı anlatın.
Gerçek anlamda oto yıkamayı anlatın dediğinizi duyar gibi oluyorum Fatih Bey. Çok uzun cümle kurdum, daha devam edemeyeceğim.
Dedim efendim. Buyurun.
İnsanların Fatih Bey araçlarını, yani bu araçlar derken arabasını, bisikletini, motor bisikletini, motor bisikletini, motor bisikletini, tamam mı?
Bisiklet. Bisiklet. Tamam. Tamam.
Oldu mu?
Oldu.
Neymiş?
Arabalarını, bisikletlerini.
Arabalarını, bisikletlerini, motor bisiklet,
<laughs> Tamam peki.
kamyonlarını, uzay mekiklerini, evet el arabalarını ve insanlarını gibi ulaşım araçlarını sünger, fırça, tanzikli suyla, buraya tanzikli suyla, tanzikli suyla,
Kamyonları, uzay mekiklerini, el arabalarını gibi tazikli. Tazikli. Tamam peki, tanzikli suyla.
tazikli suyla iç dış,
Evet.
tazikli suyla iç dış temizleme işlemine biz ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Oto yıkama işlemi diyoruz.
Diyoruz. Harika açıkladınız biliyor musunuz?
Sağ olun.
Harikasınız. Twitter'da Fatih Yıldırım diye aratırsanız beni bulabilirsiniz. Umut Bezgin diye aratırsanız da uzmanı bulursunuz. Sorularınızı bana gönderin, ben de kendisine sorayım. İlk soru oto yıkamaydı. Bakalım hangi sorular gelmiş.
Berrin Hanım diyor ki bir arabayı aldığınız andan itibaren nasıl temizliyorsunuz ve teslim ediyorsunuz, burnunun ucundan öperim demiş.
Evet, teşekkür ederim Fatih Bey.
Buyurun efendim.
Şöyle bir şey Fatih Bey, ilk olarak evet,
Arabayı alıyorsunuz, nasıl yıkıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz gibi.
dilerseniz gelişmeleri anlatalım.
Buyurun.
İlk olarak Fatih Bey arabanızı alıyoruz sizden.
Tamam.
Uzaktan arabaya şöyle bakıyoruz. Böyle bir kesiyoruz arabayı Fatih Bey. Neden kesiyoruz?
Tamam.
Çünkü before and after yapmak için, arabayı fotolamak için.
Ne hocam, anlamadım.
Before and after.
Hı hı.
Yani öncesi ve sonrası gibi bunu yapmak için arabanın ilk başta fotoğraflarını çekiyoruz Fatih Bey.
Yapmak için. Tamam.
Daha sonra Fatih Bey arabayı bir klibi hazırlar gibi köpüklüyoruz.
Klibi mi?
Evet, bir klibi hazırlar gibi. Çelik'in Hercai klibindeki taksi var ya. Hatırlar mısın, sarı? Onu ben yaptım işte, ben temizledim o zamanlar.
Unutamıyorum ki. Çok iyi.
Evet Fatih Bey sağ olun, teşekkür ederim. Arabayı bir klibi hazırlar gibi köpüklüyoruz. Bu köpüğü de nasıl yapıyoruz? Köpük işlemini.
Nasıl?
Aracı Fatih Bey ilk başta göbek taşımıza çekiyoruz. Evet, göbek taşımız var bizim.
Göbek taşı mı?
Biz ona...
Oto yıkamacısında ne göbek taşı ya?
Evet, göbek taşı, kurna, her şey var bizde. Aynı zamanda Fatih Bey retro tarzımız da var yani.
Nedir?
O hamamı yansıtma işi işte. Retro tarzımız bu. Çekiyoruz göbek taşına Fatih Bey.
Tamam.
Kurnamıza bağladığımız hortumla... Devam edeyim mi?
Çok fenasınız. Devam edin lütfen.
Kurnamıza bağladığımız hortumla Fatih Bey veriyoruz köpüğü.
<laughs> Veriyorum köpüğü.
Evet, veriyorum köpüğü, veriyorum köpüğü Fatih Bey.
Ne <laughs> oluyor sonra?
Daha sonra Fatih Bey bu kadar köpüğü alan araç ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra Fatih Bey kese yöntemini kullanıyoruz.
Tamam.
Arabayı kese atıyoruz Fatih Bey.
Tamam.
Daha sonra gene tanzikli suyu veriyoruz, tanzikli suyu.
Tazikli.
Veriyoruz tanzikli suyu.
Tazikli.
Veriyoruz tanzikli suyu.
Tamam, tazikli suyu veriyor.
Veriyoruz tanzikli suyu Fatih Bey.
Tamam, tanzikli suyu veriyor.
Veriyoruz tazikli suyu. Ondan sonra arabanın dışı bitti mi?
Tamam, bitti.
Dışı bitti. Ne yapıyoruz? İçine giriyoruz.
İçine giriyor.
İçine giriyoruz Fatih Bey.
Arabanın.
İçine, evet, arabanın içine giriyoruz. Arabanın içine girdik. Arabanın içine giriyoruz Fatih Bey.
Hocam öyle yapmayın, gülüyorum ama.
Tamam, ne yapmayayım?
Buyurun, öyle yapmayın işte.
Tamam, öyle yapmıyorum Fatih Bey.
Buyurun.
Arabanın içine giriyoruz.
Tamam.
Arabanın içini Fatih Bey gırgırla temizliyoruz.
Neyle?
Gırgır.
<laughs> Gırgır ne ya?
Gırgır ya, gırgır yok mu bildiğin böyle vur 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 yani. Ele sığan, altında tüyler olan.
Ya gırgır yapmayın şimdi, bırak. Ciddi misin sen ya?
Vallahi gırgırlar. Vallahi ya, çöpün yarısını alıyor, yarısını almıyor hani. Hani gırgır ya.
Buna gırgır mı denir?
Evet Fatih Bey. Onunla yarısı gırgırla Fatih Bey araba yapıyor.
Gırgır arabaya giriyorsun.
Biz böyle mutluyuz yani. Her şeyi temizlemek olmaz zaten.
Elektrik.
Haftaya bir daha gelsin. Yani yarı çöp bırakıyoruz.
Ha, anladım. Gırgırla giriyorsunuz.
Evet, gırgırla giriyoruz Fatih Bey arabanın içine. Koltukları bir güzel gırgırlıyorum. Buradan saygılar. Kime bilmiyorum. Daha sonra Fatih Bey gırgır yaptık mı?
Evet.
Gırgır yaptık. Daha sonra plastik ve deri bölgeler vardır ya arabaların içindeki.
Yaptık. Tamam, bayılırım.
Onları Fatih Bey badem yağıyla yağlıyoruz.
Ne yağı?
Badem yağı.
Badem.
Badem yağıyla yağlıyoruz.
Badem yağı.
Badem yağıyla yağlıyoruz Fatih Bey.
Tamam, badem yağıyla.
Badem yağıyla yağladıktan sonra. Bak şimdi bak, buraya dikkat.
Buyurun.
Bitti. İşimiz bitti Fatih Bey arabayla.
Tamam.
İşini bitirdik. Ne yapıyoruz? Kokusunu asacağız. Koku için, araba kokusu biliyorsunuz bunlar çok önemli.
Araba kokusu.
Koku için çeşitli seçeneklerimiz var Fatih Bey.
Nedir?
Yani bu müşterinin şeyde sunuyoruz.
Kavunlu var mesela.
Mesela kavunlu var Fatih Bey. Ondan sonra okyanus esintimiz var.
Okyanus esintisi.
Okyanus esintisi kokusu. Dilber dudağı kokusu.
O öyle bir koku var.
Evet çok güzeldir Fatih Bey. Çilek, hafif çilek böyle.
Tamam.
Raspberry, strawberry karışımı.
Raspberry. Raz.
Evet, raspberry, strawberry. Ondan sonra Fatih Bey genç kız rüyası kokumuz var.
O bayılırım.
Evet, muzdan yaptık.
Tatlısı da güzeldir.
Evet çok güzeldir Fatih Bey.
Evet.
Özellikle o muzun duruşu var ya, anlayamazsınız. Arkadan çıkardığı efsanedir Fatih Bey.
Efsanedir.
Ondan sonra sucuk kokumuz var, çok güzel.
Sucuk kokusu.
Sucuk kokusu doğalı özdeş mangal sosu içinde.
Tercih eden var mı? <laughs> Şey mi?
Evet.
Terbiye edilmiş.
Terbiye edilmiş Fatih Bey. Ondan sonra kokoreç.
Kokoreç kokusu.
Evet, kuzu kokoreç bir de.
Of be.
Yani o koku bizde mevcuttur Fatih Bey. 7 numarada da Fatih Bey.
Bayılırım.
7 numarada Fatih Bey. Haftaya 10 numarada.
Şey mi diyorsunuz yani, oğlum bak buraya 7 numara tak. Oğlum falan gibi.
Aynen öyle, aynen öyle Fatih Bey. 6 ne dedik? Kokoreç.
Kokoreç.
7 numarada Fatih Bey. Haftaya 10 numaradan giriş yapan Buray bu hafta 3 sıra yükselerek.
Çok teşekkür ederiz. Bugün bir oto yıkamacısı bizimle beraber. Çılgınlar gibi sorular geliyor Twitter'dan. Biraz büyütsene oğlum o sayfayı, göremiyorum. Renklileri ayrı, beyazları ayrı mı yıkıyorlar demiş. Sorular geliyordu hocam size Twitter'dan.
Evet hocam. Evet.
Siyah arabayı aynı.
Yok aynı, hepsi aynı bizde.
Peki başka ne soru var? Favladıklarına bakalım oğlum şuradan hemen. Mekanı var mı, gelebilir miyiz? İsmi nedir mekanının demiş Sibel Hanım Twitter'dan.
Tabii ki gelebilirler Fatih Bey. Mekanımız Tarabya'da.
Mekanı Sarabya'da.
Mekanımız Tarabya'da Fatih Bey. Dükkanımızın ismi de Voşkar'ın Bıcı Bıcı.
Ne? Ne?
Voş. Dilerseniz yavaş söyleyeyim.
Oto yıkamacısının ismi mi bu?
Evet, ismi Fatih Bey. Tarabya'da olduğumuz için.
Bir daha söyle bakayım.
Hem Türk kesime hem İngilizceye hakim olan ki Voşkar in Bıcı Bıcı.
Tabii söyle bakayım, bir daha söyle. Voş karen bıcı bıcı.
Bıcı bıcı. Evet, bıcı bıcı.
Voş karen bıcı bıcı. Vış mı? Voş voş.
Voşkar Fatih.
Voş karen ne demek, Türkçesi ne?
Evet Fatih Bey. Voşkar Fatih Bey. Voş araba demek, kar yıkamak.
Hayır be, tam tersi.
Hayır hayır. Voş kar araba olmaz.
Kar Arap.
Kar yıkamak.
Bize gelmez o.
Bize gelmez o.
Etli olur.
Etli olur o. Karing. Karing de
Kaçı satamayız biz. Bugün de böyle olsun dedik.
dedik hani. Devam edeyim mi?
En güzelini biliyor musun? Bunlara bulaşmamak. Peki hocam, wash car in the bıcı bıcı.
Evet Fatih Bey, sloganımız da var.
Nedir?
Gökten 3 araba düşse bize 5 araba düşer.
Çok saçma.
Bu yerel bir slogan Fatih Bey. Yerel radyolar için düzenlediğimiz bir slogan.
Ulusal sloganınız da var.
Ulusal için de sloganımız var Fatih.
Nedir?
İçimiz dışımız bir.
Efendim bir oto yıkamacısı. La sohbet ediyoruz. Fatih Yıldırım uygulamasında şu anda harika 6000 oy kullanılmış hocam.
Çok teşekkür ederim.
6000 küsür, dinleyicinin %98'i size bayılmış.
Detaylı iç yıkama yapıyor musunuz Süleyman Bey Twitter'dan? Detaylı iç yıkama.
Süleyman Bey sevgiler Fatih Bey, ilk olarak detaylarda boğulmamak lazım. Şimdi Fatih Bey bunu başta genel detaylarda boğulmamak lazım.
Genel mi?
Biz biraz daha üstün körü Fatih Bey. Çok sallamıyoruz öyle yani. Yalap şap.
Yalapşap.
Yalap şap.
Yalapşap.
Ya öyle temizledin geçtin gittin gibi.
Anladım.
Evet.
Başka ne gelmiş? Araba ilk size geldiğinde neler yapıyorsunuz? Bunun cevabını gerçi az önce vermeye çalıştınız ama araba ilk size gelince neler yapıyorsunuz? Burcu Twitter'dan sormuş.
Tabii Fatih Bey, arabanın içine geçtiğimiz anda yaptığımız tek hareket vardır. Bu bütün oto yıkamacıların yaptığı bir harekettir.
Ne yapıyorsunuz?
Bizde de özgü bir harekettir Fatih Bey. İlk olarak sürücünün kendi kaydettiği kanalların hepsini değiştiriyoruz.
Radyo kanallarında.
Evet, radyo kanalı hepsini.
Ne yapıyorsunuz?
Mesela 1 numaraya Alem FM'i koyuyoruz.
2.
2 numaraya Alem FM'i. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hepsi Alem FM.
Alayına.
Alayını Alem FM. 9 numaraya da Alem FM koyuyoruz. 2 tanesini de kilitliyoruz.
Kilitliyoruz ne?
Kilitliyoruz, oraya şifre koyuyorum ben. Özel passcode.
Passcode.
Ondan sonra giremiyor. Çıkartamıyor onu. İlk iki sırada Alem FM kalıyor.
Anladım.
Mecbur.
Mecburen dinliyor.
Mecburen dinliyorlar yani.
Anladım peki. Pasta cila hizmeti var mı demiş.
Pastacılığa hizmetimiz var Fatih Bey. Tabii ki olmaz olur mu?
Nedir?
Anlaşmalı olduğumuz bir pastanemiz var bizim.
<laughs> Ya öyle pasta değil hocam.
Ama cümlemi bitirmedim.
Buyurun.
Fatih Bey anlaşmalı nasıl pasta? Pasta işte.
Öyle pasta değil o.
Baya pasta, baya pasta.
Hayır, arabayı parlatırlar ya arabayı.
O parlatmadır.
Bize gelmez o. Neyse evet.
Pasta Fatih Bey. Anlaşmalı olduğumuz bir pastanemiz var Fatih Bey.
Evet.
Pastaları oradan alıyoruz. Daha sonra cilasını.
Cilayı nasıl yapıyorsun?
Cilayı da Fatih Bey dükkan kapanırken Z raporu aldıktan sonra cila.
<laughs> Ya be.
And down and move it all around. Shake your hand to the sound, put your hands on the ground. Take one step left and one
Peki hocam, ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Fatih
Sağ olun, var olun. Ne oldu ya?
şöyle bir şey yapalım Fatih Bey.
Anlamadım.
Şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Ne yapacağız?
Şöyle bir şey yapalım. Radyomuzu şu anda arayalım.
Hediye mi?
Hediye verelim.
Alem FM'i şu anda arayan dinleyicilerimize hediye vereceğiz.
5 kişiye.
5 dinleyiciye.
Evet Fatih Bey.
Şu anda Alem FM'i arayan 5 dinleyiciye hediyemiz var. Bakalım oto yıkamacısının gönlünden ne kopuyor 5 dinleyiciye. Buyurun.
Evet Fatih Bey, 5 dinleyicimize araçlarını bize getiriyorlar bu dinleyiciler.
Tamam.
Ücretsiz egzoz borusu temizliği yapıyoruz.
Çok mu önemli?
Çok önemli Fatih Bey. O egzozdan çıkan ses var ya, tır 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 anlayamazsın.
Tamam. Anladım. 3 kişiye.
O ses 3 kişi çekmedi galiba konu seni, direkt geçti.
Ya bir çok böyle hediye almadı beni.
Tamam o zaman devam edeyim ben. Çok da tribal enfeksiyonu.
3 kişiye. Alem FM'i arayan 3 kişiye.
3 kişiye Fatih Bey. 3 kişinin Fatih Bey evine gidiyoruz.
Neden?
Şimdi ama hediyeyi anlatacağım neden diyorsun.
Buyurun, özür dilerim, merak ettim. Buyurun. Buyurun.
3 kişinin evine gidiyoruz Fatih Bey. Kapılarının önünde kova ve legen yardımıyla temizliğini yapıyoruz.
Eyvallah.
Eyvallah Fatih Bey, çok güzel bir hediyeydi Fatih Bey. İğneden ipliğe kadar ucu ucu da yani her şeyi böyle tertemiz yapıyoruz. İnanılmaz bir şey. Son arayan bir kişiye de.
İğneden ipliğe kadar mı?
İğneden ipliğe kadar.
İğne ucu kadar mıydı yoksa?
Yok yok, o başka bir şey. Senin dediğin başka bir şey.
Anladım.
O normal banyoda.
Peki son bir kişiye
Son bir kişiye de Fatih Bey ne verelim biliyor musun? Günün en güzel hediyelerinden bir tanesi.
ne veriyor? Çok merak <laughs> ediyorum hakikaten.
Evet, çok merak ediyorsunuz, açıklıyorum Fatih Bey.
Ne?
Kaşar.
Kaşar mı?
Kaşar.
Neden?
Kaşar çünkü Fatih Bey, arabalarını bize getirenler.
Tamam.
Aynı zamanda beklerken mideleri kazanırsa diye yarım ekmek kaşarı, eyvallah.
Hediye. Eyvallah. Sağ olun efendim.
Eski Kars kaşarı.
Güzel, başarılı. Teşekkür ederiz.
Fatih Bey bir şey söylemek istiyorum.
Ne oldu?
Biraz dertliyim.
Hangi konuda?
Dertliyim, kederliyim de gizli gizli ağlarım.
Ağlarım, dertliyim, kederliyim da gizli gizli ağlarım.
Dertliyim, kederliyim de gizli gizli ağlarım. Yar senin sebebin, yar senin sebebin ne?
Kız beni sebebi ne? Yar senin sebebi ne?
Düştüm
Cerrahpaşa'ya bıraktım.
Cerrahpa.
Öyle değil miydi ya?
Yok hocam.
Peki ne oldu, ne derdiniz var?
Bak şöyle derdimizi anlatalım kısaca bir kısadan hisseyle anlatmak istiyorum Fatih Bey.
Buyurun efendim. Hemen çabuk efendim.
Çok sağ olun Fatih Bey.
Bir hikayemiz var.
Evet Fatih Bey, bir hikayemiz var.
Buyurun anlatın.
Bir gün annesi hasta olan bir insan doktora gider ve der ki, annem nasıl oldu?
Evet.
Doktor der ki ciddi.
Evet.
Ondan sonra nasıl yani der kadın. Çok mu ciddi durumu?
Tamam.
Bunun üzerine doktor der ki ciddi ciddi öldü.
Yani
Yani doktor Karadenizliymiş.
kıssadan hisseden insanlar gerektiği işte, yani işlerine yarayacak kadar değil mi, hikayeyi alsınlar, özetlesinler, ders çıkarsınlar efendim.
Kesinlikle. Evet kesinlikle Fatih Bey.
Peki beyefendinin yazdığı 10 kitap var.
Evet.
Bu arada uygulamada oylama uçtu hocam şu anda. Uçtu uçtu.
İnanılmaz bir yerlere geldik.
Sadece %1 dinleyicisi beğenmemiş.
O da oto yıkamacıdır.
%99 ve oylama uçtu şu an, 6000'i aşmak üzere yani.
O 6000 ekibi havada karada.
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 Peki kitaplarınız var 10 tane.
Evet. Kitaplarımız var Fatih Bey.
Buyurun efendim.
İlk kitabımız Fatih Bey. Çok merak ettiniz biliyorum. Oto yıkama.
Oto yıkama.
Evet.
<laughs>
Kitabı havayla yaktı. İkinci kitabımız Fatih Bey.
İki kitap.
Oto yıkama mıyım?
Oto yıkama mıyım?
Evet. Üçüncü kitabımız evet oto yıkamayım.
Oto yıkamayım.
Dördüncü kitabımız Fatih Bey. Oto yıkama mısın?
Oto yıkama mısın?
Beşinci kitabımız evet oto yıkamasın.
Bunlar Japonya'da mı çıktı hocam?
Bunlar Japonya'da.
Oto yıkamasın.
Bir kısmı. İkinci kısmı Japonya'da çıktı Fatih Bey. Altıncı kitabımız Cillop gibi oldu.
<laughs> Bu ne?
Bu Fatih Bey arabanın yıkandıktan sonraki söylenen laflarıyla alakalı o süreçle ilgili bir kitap.
Cillop gibi oldu.
Cillop gibi oldu. Ondan sonra Fatih Bey yedinci kitabımız.
Nedir?
Senin yerinde olsam ufak ufak uzarım durmam. Pılımı pırtımı yıkar geçerim.
Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan'a buradan sevgiler.
Pılımı pırtımı yıkar geçerim.
Yıkar. Yıkar geçerim Fatih Bey. Devam edelim mi?
Buyurun.
Ondan sonra 8. kitabımız Fatih Bey. Yıkarım yıkarım. Nerede benim gitarım?
Ne alaka?
Burada Fatih Bey şöyle bir alaka. Yıkarken aynı zamanda dinlediğimiz müziğin altyapısıyla alakalı bazı sözlerde bulunmak istediğimiz doğrudur.
Tamam. Tamam, anladım peki.
9. kitabımız var.
Saçmalamayın.
Teşekkür ederim.
Kendinize gelin.
Sağ olun.
Buyurun 9. kitap.
9. kitabımız Fatih Bey. Suya sabuna dokunmayın. Bize getirin, yorulmayın.
Güzel.
Sağ olun Fatih Bey.
Mesajı net.
Mesajı çok net Fatih Bey.
10. kitabımızı eğer sizden alırsak bugün...
10. kitabımız Fatih Bey. Saçım benim, saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Girdim Keloğlan mağarasına köpüklü.
Anlamadım ben.
Aa, bir daha söyleyeyim mi?
Ne hocam? Buyurun.
Saçım benim, saçım benim.
Tamam.
Dökülüyor saçım benim.
Evet.
Girdim Keloğlan mağarasına. Değil mi?
Böyle bir şey mi vardı ya?
Öyle bir şey yok.
Ben hatırlıyorum sanki.
Öyle bir şey yok. Yani ben dün
Saçım benim, saçım benim.
Buyurun hocam. Girdim Keloğlan mağarasına.
onu beyefendi söylüyor, ismini bilmediğim.
Tamam.
Bizimkisi farklı.
Evet, girdim Keloğlan mağarasına.
Bizimkisi farklı Fatih Bey.
Tamam.
Saçım benim, saçım benim.
Buyurun.
Dökülüyor saçım benim. Girdim oto yıkamacıya, köpüklenir arabam benim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Umut Bezgin. Canımız ciğerimiz Umut Bezgin. Cuma günü saat 12'de, cumartesi 23'te Alem Mix Pazar 19'da eski defterleri hazırlayan radyomuzun canı ciğeri bir doğaçlama ustası Umut Bezgin'e teşekkür ederiz. Programın tekrarını, yani bu bölümün tekrarını saat 20'de Alem FM'de dinleyebilirsiniz. Saat 20'de program bitince bu bölümün tekrarını dinleyebilirsiniz.